Bir gün bir çocuk demiş ki ben büyük adam olacağım. Diğerleri gülmüş, ha ha ya. Lan siktiklerim gülmeyin ben demiş P U B G'de win alana kadar çıkmıyorum lan. İn hilmi natafalli Evet. Kolay bir challenge olacak benim için. yirmi saatlik bir P U B G deneyimim var. Yani çok zorlanmayacağım. Sikeceğim adamların hepsi. Baba baba. Şşş. Hayırdır le? Challenge'ın çok kolay olmaması için kalabalık yerlere atlayacağım ki sikiş sokuş seyredin. Ah lan o davulcunun kardeşi öldü ya. Ananı sikeyim, çok yatıldım lan. Orospu çocuğunun birini yatırmış bulunmaktayız. Aha. Bir daha var. İki var. Ananın amına koyayım. Orospu ç- Go next beyler, go next, amına koyarım şimdi bunların. Ya bu ne amına? Bu ne amına koyayım dat dat. Lan! Sikerim sabah sabah. Ya hangi map gelmiş? Ananı sikeyim Erangel. Abi ben School'un amına koymaya gitmez miyim, gider miyim? Yorumlara bir belirtin. Gider miyim? Abi gidersin. Giderim kardeşim. Ecnebiler gelin bakalım. Aferin size. Kaç kişisiniz da? bir, iki, üç. Nereye sıktım lan? Amına kodum masaya yattı. Ananı sikeyim, nasıl vuramadık ya? Senin ananı.
Orospu çocuklarıyla mücadeleye devam ediyoruz beyler. Devam ediyoruz, devam ediyoruz le. Sanki biri var ya. Kendi osurumuzdan korkar olduk beyler. Piçin kıyafetleri de alalım. Yok yok, bunu almayalım aga. Yapma oğlum, yap oğlum. Aha. Beyler hazır mısınız? Ananı sikeyim. Ne oluyor lan, in lan? Hayır hayır hayır. Senin ananı sikeyim Ali. Ali. İnşallah Türk değilsindir kardeşim. Neyse devam eder. Elimiz ısındı. Bu maç kesin win. Siktim sizi. Ver abi Sanhok. Sanhok istiyorum. Ananı sikeyim. Beyler. Yani bu maç win almazsak ayıp yani. Adamlardan Sanhok istedik, Sanhok verdiler. Bu maç win almaya oynayacağım ya. Yok böyle sabaha kadar oyun mu oynayayım la beyler. Aha, bu maçtaki hedefimizi bulduk. Ne yapıyorsun la amcamın oğlu? He? Baba baba baba. Ba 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 o üç kafaya bak. Sikerim seni. Benim bir eşkali alayım da ben. Şeytan kılıklı ibne. Şeye benziyor. <laughs> Kutsal Damacana'daki küçük şeytanı. Kutsal Damacana mıydı o? Neydi amına? Fikret abi. Ananı sikeyim. Nereye iniyorsun lan? Aa vallahi geliyor lan adam. Ananı siktim senin oğlum. Bu kararı boğdum oğlum. Piç şu küçük kulübede değil mi? Fikret sen misin oğlum? Fikret. Fikret sık hadi abim. Abicinin canı sıkma. Senin ananı sikeyim Fikret. Fikret seni siktim. Peki bu orospu çocuğu Fikret'e şöyle bir şey yapsak. Fikret neredesin canım evladım? Bu sabaha kadar birbirimizi oyalamayalım bak. Ben win alacağım.
Fikret senin karını boğacağım oğlum. Fikret senin ananı siktim bu kez. Fikret aklımı çıkardım Fikret. Fikret o arabayı al getir. Senin ananı sikerim. Orospu çocuğu. Abi Fikret. Ananı sikeceğim. Hiç kaçarın yok. Orospu çocuğu bungalova çıktı. Bungalov mu? Senin orospu çocuğu Fikret'le mücadeleden sonra çok sakin bir şekilde maçımıza kaldığımız yerden devam edelim. Orospu çocuğu Fikret. Var ya şu an hıncımı bu masum çocuklardan çıkaracağım. Senin yüzünden burada gördüğünüz bütün ipneleri doğrayacağım. Tamam mı le? Hepsi Fikret yüzünden. Amına. Gel lan bir ve bir. Ha bana yakın yere gelme lütfen. Ananı sikeyim ha. Kuşlar koşle adam loot yaptı amına. Şşş, tamam daha yeni girdi ama. Giremedi <laughs> salak. Hala giremedi. Ondan önce sokmanı vurma işi. Yelek var lan. Şu flash var ya baba. Flash bizi kurtardı şu an. Yelle. Aha. Amına koydum onu. Nereye sıkıyor? Le amına. Baba baba baba. Senin ananı sikmeyeyim şimdi. Hop. Amına kodumun çocuğu. Sen kimsin la bana dur ateş atıyorsun? Amına koyduğumun malı. Ananı sikeyim. Aha lootun. Oğlum gitsene lootunu almaya adamın. Oğlum aldı mı lootunu adamın?
Ha, orası. Ananı sikerim. Ananı sikerim. Dünyanın en iyi pususuna şahit oldunuz beyler az önce. Buraya mı geliyor lan? Hoş geldin. Ananı sikeyim bir de bak. Şşt. Hoş geldin canım kardeşim benim. Sefalar getirdin. Emmimin oğlu. O büyük ihtimal son P U B G videosu olacak beyler. Böyle oyunun amına koyayım. Adama eziyet çektirdik amına. Amına koyayım ben diyorum nerede? Zik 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 day hemen. Helal ne kardeşim. Evet. Ananı sikeyim. Gördünüz mü beyler? Hayır. Senin ananı sik kapat.